Etik ihbar hatları aslında kendi başına da bir hizmet olmakla birlikte daha geniş çerçeveden baktığımızda uyum dönüşümü projelerinin, şirketlerin uyum altyapılarının önemli bir unsurunu ihtiva ediyor. Ancak yarattıkları katma değer ve bu etkinlik seviyesi sebebiyle şu anda yalnızca bir unsuru oldukları uyum altyapılarının da önüne geçmiş durumdalar. Biz sıklıkla herhangi bir uyum kontrolü işletmeyen birçok şirkette etik ihbar mekanizmaları olduğunu gözlemleyebiliyoruz.
Etik Hat bir iletişim mekanizmasıdır. Etik Hat hizmetlerimizde şirketlere anonim bildirim seçeneği de sağladığımız için şirket çalışanları veya şirketlerin herhangi bir üçüncü tarafı herhangi bir misilleme korkusuna maruz kalmadan veya endişe duymadan güvenle bildirim yapabilirler. Bu sayede aslında herhangi bir suistimal vakası gerçekleşmeden önce veya gerçekleştikten hemen sonra aksiyon alınarak şirketleri bilgilendirerek bu sayede suistimallerin önüne geçmiş olunur.
Etkinliğinin yanında etik ihbar hatlarının bir takım başka sebepleri de var. Ben onlardan da bahsetmek isterim. Birincisi, bir şirket bir uyum dönüşümü yolculuğuna çıkmak için, uyum altyapısını ayağa kaldırmak için çok fazla efor, zaman ve maliyete katlanmak zorunda. Şirketler için bu çok daha büyük bir karar. Ancak konu etik hat olduğunda siz şirket olarak bu kararı verdikten birkaç hafta sonra etkin bir etik ihbar hattı mekanizmasına sahip olabiliyorsunuz. Bu hız avantajı şirketlere çok cazip geliyor ve çok daha hızlı karar alıp etik hat konusunda harekete geçmelerine vesile oluyor. Bir diğer konu katma değer konusu. Etik hatlar maliyet etkin ve yüksek katma değer sağlayan bir suistimal tespit çözümü, yöntemi. Uluslararası araştırmalar yıllara sarih olarak bu çözümün şu anda dünyadaki en etkin suistimal tespit yöntemi olduğunu bize gösteriyor, kanıtlıyor. Maliyet noktasında da en düşük maliyetli suistimal tespit yöntemi olduğunu dikkate alırsanız aslında yarattığı katma değerin boyutunu çok daha iyi anlayabiliriz. Şirketlerin etik ihbar mekanizmaları konusundaki iç motivasyonlarının yanı sıra bir takım dış etkenler de şirketleri bu mekanizmaları kurmaya itiyor. Bunların en önemlileri uluslararası fon kuruluşları, değerlendirme ve derecelendirme kuruluşları olarak öne çıkıyor. Şirketler artık uluslararası seviyede uygun bir fon kaynağına ulaşmak istediklerinde dahi karşılarına etik ihbar hattı işletiyorlar mı, etkin bir uyum altyapıları var mı gibi sorular çıkıyor. Bunlara yanıt vermeleri gerekiyor. Bir yandan uluslararası ticarette de şirketler birbirlerine sıklıkla artık bu soruları yöneltmeye başladılar. Uluslararası seviyede ticaret yapmak isteyen şirketlerimiz için de bu altyapılara sahip olmak, yani ilk seviyede etik ihbar mekanizmalarına, ikinci seviyede etkin uyum altyapılarına sahip olmak çok büyük önem arz ediyor.
Günümüz iş dünyasında suistimalle mücadelenin önemi her geçen gün biraz daha artarken buna paralel olarak etik ihbar yönetimi konusu da artık şirketlerin önüne bir zorunluluk olarak gelmeye başladı. Bu konuda kuşkusuz en önemli kırılma noktası 2019 yılında konuyla ilgili olarak yayınlanan Avrupa Birliği Direktifi. Bu direktif özellikle ihbarda bulunan çalışanları korumaya amaçlamakta ve bu doğrultuda ihbarda bulunacak üçüncü tarafların gizlilik ilkelerine uygun olarak güvenle ve herhangi bir misillemeyle karşılaşmadan ihbarda bulunmalarına dair bir takım yasal düzenlemeler getirmekte. Bu ne demek? Eğer şirketinizin Avrupa Birliği sınırları içerisinde kurulan bir şubesi veya bir yan kuruluşu varsa bu doğrultuda etik bildirim yönetimi ile ilgili bir takım yasal yükümlülüklerle karşı karşıya olabilirsiniz. Avrupa Birliği Direktifinin Türkiye'de benzer bir yasal düzenlemeyle de gündeme gelebileceğini göz önünde bulundurmamız lazım. Bu doğrultuda KVKK bizim için önemli bir örnek oldu. Aynı KVKK yasasında olduğu gibi etik ihbar yönetimiyle ilgili yasal düzenlemeler de kısa bir süre içerisinde Türkiye'de gündeme gelebilir. Ve hiç kuşkusuz bu doğrultuda zaten uluslararası standartlara uygun olarak etik ihbar yönetimini başarıyla sürdüren şirketler bu geçiş sürecini çok daha başarılı bir şekilde, çok daha kolay bir şekilde atlatacaklardır.